Büyük bir, uzun bir hadisi şerif var. Bu hadisi şerifi Buhari'den nakledecek Nevevi rahmetullahi aleyh. Hafız Salih böyle vurgulamalarına dikkat ederek okuyalım. Hadis uzun, 2 sayfa kadar. Arada gerektiği yerlerde keseriz. Evet.
Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ın anlattığına göre bir gün evinde abdest alıp dışarı çıkarken kendi kendine bugün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hiç ayrılmayacağım. Hep onun yanında bulunacağım.
Kim bunu diyen?
Ebu Musa.
Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh.
Sonra mescide gidip oradaki sahabilere Peygamber aleyhisselamın nerede olduğunu sordu. Onlar da şu tarafa doğru gitti dediler.
Yani bir yere gitti sallallahu aleyhi ve sellem. O da adak yaptı ya adeta, gidip yanında duracağım. Evet.
Ebu Musa olanları şöyle anlattı. Resul-i Ekrem'in gittiği yeri sora sora nihayet Eris kuyusunun bulunduğu bahçede olduğunu öğrendim.
Bir bahçeye gitmiş. O bahçede de bir kuyu var. Adı Eris.
Ben de bahçe kapısının yanına oturdum. Peygamber aleyhisselam tuvalet ihtiyacını giderip abdest aldı. Ben de kalkıp yanına vardım. Baktım ki Eris kuyusunun kenarındaki taşların üzerine kuyu ağzındaki bileziğin tam ortasına oturmuş, baldırlarını açarak ayaklarını kuyuya sarkıtmış.
Manzarayı anladık değil mi? Taşların üstüne oturuyor. Ayaklarını suya, kuyuya doğru salmış.
Salmış aşağı. Kendi kendime bugün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kapıcısı olacağım dedim. O sırada Ebu Bekir radıyallahu anh gelerek kapıyı çaldı.
Yani bu kapı derken ev kapısı değil bu. Bahçenin bir kapısı var. Aslında görülüyor içerisi ama nezaketen girebilir miyim diye soruluyor.
Kim o diye sordum. Ebu Bekir dedi. Biraz bekle dedikten sonra Peygamber aleyhisselamın yanına vardım ve ya Resulallah, Ebu Bekir geldi. Huzura girmek için izin istiyor dedim. İzin ver ve onu cennetle müjdele buyurdu.
Evet, şimdi birinci olay, Ebu Bekir'in gelmesi için izin istiyor. İzin veriyor ve onu cennetle müjdele diyor.
Cennetle müjdele. Geri dönüp Ebu Bekir'e içeri gir, Resulullah seni cennetle müjdeliyor dedim.
Allahu Ekber.
Ebu Bekir içeri girdi. Peygamber aleyhisselamın sağ tarafına geçip onun yanına kuyunun ağzındaki taşın üzerine oturdu ve tıpkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi baldırlarını açarak ayaklarını kuyuya sarkıttı.
Yani neden baldırını açıyor? Şimdi pijama gibi bir şey var ya, suda o ıslanmasın diye, kuyu demek ki suyu yukarıda, ayağını yukarı doğru, çamaşırını yukarı doğru çekti.
Ben de geri dönüp yerime oturdum. Ben evden çıkarken abdest almakta olan kardeşim arkamdan yetişecekti. Onu düşünerek kendi kendime Eğer Allah Teala falanın hayrını dilerse onu buraya getirir dedim.
Kardeşi için tabii.
Evet. O sırada birinin kapıyı ittiğini gördüm. Kim o diye sordum. Ömer İbnül Hattab dedi. Biraz bekle dedikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına giderek selam verdim ve Ömer geldi, huzura girmek için izin istiyor dedim. İzin ver ve onu cennetle müjdele buyurdu.
Kaç etti?
2.
2.
Ömer'in yanına dönerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem içeri girmene izin verdi ve seni cennetle müjdeledi dedim.
Sallallahu.
Ömer içeri girdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sol tarafına geçerek kuyunun ağzındaki taşın üzerine oturdu ve ayaklarını kuyuya sarkıttı.
Kaç kişi oldular kuyu başında?
3.
3 kişi oldular.
Ben de dönüp kapının yanına oturdum. Kardeşimi düşünerek kendi kendime eğer Allah Teala falanın hayrını dilerse onu buraya getirir dedim. Bu sırada biri gelip kapıyı itti. Kim o diye sordum. Osman İbni Affan dedi.
Radıyallahu anh.
Biraz bekle diyerek Peygamber aleyhisselamın yanına gittim ve onun geldiğini haber verdim. İzin ver ve başına gelecek bela ile birlikte onu cennetle müjdele buyurdu.
Ya Allah. Osman'a gelince.
Geri döndüm ve içeri gir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başına gelecek bela ile birlikte seni cennetle müjdeliyor dedim. Osman içeri girdi. Kuyu bileziğinde oturacak yer kalmadığını görünce onların karşılarında bir başka yere oturdu.
Ya Allah. Yani kuyunun yuvarlağı doldu 3 kişiyle. Dolunca Osman ne yaptı? Karşıda bir taşın üstüne oturdu.
Said İbnül Müseyyeb dedi ki, ben bu oturuş şeklini onların kabirlerine yordum.
Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma kabirde yan yana duruyorlar değil mi? Onu Said İbni Müseyyep demek ki o günden kabir şekilleri belli oldu diyor. Hikmet deryası.
Buhari'nin bir rivayetinde şu fazlalık vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana kapıyı korumamı emretti. O rivayette şu ilave de vardır. Osman müjdeyi duyunca Allah'a hamd etti. Sonra da Allah yardımcım olsun dedi.
Ya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz burada kaç sahabiyi cennetle müjdeliyor? 3 sahabi. Şimdi bu cennetle müjdelenme meselesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağ iken, henüz yani ölüm söz konusu olmadan, Belli müminlerin adını vererek bu hadiste olduğu gibi bu cennetliktir buyurdu. Bunlar bir kısmı hepimizin çok iyi bildiği ama muhakkak bilmemiz gereken 10 sahabiden oluşuyor. Bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin genel olarak cennetliktir dediği insanlar var. İsim zikretmeden. Mesela filan ameli yapan, şöyle yapan cennetliktir buyuruyor. Ama burada Ebu Bekir'e söyle cennetliktir sözü muayyen bir isim veriyor. Yani Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem cennetliktir sözü bir genel tanım olarak var. <coughs> Bir de şahıs olarak bu cennetliktir dediği var. Böyle şahıs olarak isim verdiği net 10 kişi var. Ebu Bekir radıyallahu anh, Ömer radıyallahu anh, Osman radıyallahu anh, Ali radıyallahu anh, Talha radıyallahu anh, Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh, Zübeyir ibn el-Avvam radıyallahu anh, Ebu Ubeyde radıyallahu anh, Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anh, Said ibn Zeyd radıyallahu anh. Bu 10 kişiyi cennetliktir diye adeta damgalamış sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Burada mesela bir önceki hadiste Hatice annemize cennette bir köşk vaat edilmişti, değil mi? 11 olması lazım. Hayır, öyle değil. Bizzat cennetliktir sözcüğünü kullandığı 10 kişi var. Ama Hatice annemizde görüyoruz ki sonra Fatıma anamızın kulağına sen bana kavuşacaksın benden kısa bir zaman sonra diyor. Biraz dolaylı gibi olan onlarca var. Ama %100 isim vererek adeta koltuk numarasını göstererek cennette 10 kişiye söz vermiş. Bundan şöyle bir sıralama yapabiliriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bütün ashaba cennetin kapılarını gösterdi. Cennetlik ifadesi ashabın tamamı için var. Ehli Bedre, Bedir'e katılanlara biraz daha yakından zoomlayarak mı deniyor şimdi? Zoomlayarak gösterdi. Hudeybiye sulhüne katılanlar biraz daha yakından. Akabe beyatına, özellikle ikinci Akabe beyatına katılanlara bakıyoruz ki çok yakından İslam devletinin kurucusu o 12 kişi mübarek insana, daha sonra gelenlere o 70 kişi oluyorlar. Hasan, Hüseyin radıyallahu anhumaya cennet gençleri diyor. Bilal'e senin takınya seslerini duydum, terlik seslerini duydum diyor. Zeyd ibn Harise, Abdullah ibn Mes'ud, Ammar ibn Yasir, Yasir'in ailesi, anası babası Ebu Cehil'in işkenceyle öldürdüğü. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek çok kimseye cennet sözünde bulundu. Ama bu Ebu Musa el-Eş'ari'nin rivayet ettiği gibi bakıyoruz. Cennette olduğunu söyle diyor. Ama Hasan ve Hüseyin için cennet gençlerinin efendisi diyor. O da cennet. Bedir ehlinin geçmiş gelecek günahları mağfiret ediyor. Bu cennet demek zaten. Ebu Zer el-Gıfariye, Huzeyfe ibn-i Yaman radıyallahu anh, Ebu Dahdah, Enes ibn Nadr, hani cennetlik diyor Uhud'da da gidip şehit oluyor. Annemiz Hadice özellikle burada, Fatıma anamız, Ayşe anamız, Hafsa radıyallahu anh'a yönelik hadis-i şerifler var. Ama hiçbiri o 10 kişi gibi değil. Bu önemli bir ayrıntı. Mesela genel olarak vaat ettiği şeylerde bakıyoruz ne buyuruyor? Mümin kardeşiyle tartışan, tartışma esnasında işte dininin hatırı için ben tartışmıyorum deyip vazgeçene cennetin ortasını söz veriyor. Cennetlik bir amel demek ki bu. Aynı şekilde mesela kız, 3 tane kız çocuğu doğurup büyüten, 3 kız kardeşi babasından sonra ona kalınca onlara iyi davranan, bunların hepsine cennet sözü veriyor. Mesela ne diyor? Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kıyamet günü Allahu Teala buyuracak, benim için birbirini seven müminler nerede diyecek. Bunlara bir cennet vaadi var ama genel vaatler bunlar. Özellikle bu 10 kişiye vaadi var. Ashab-ı kiramdan onlarca kişiye biraz dolaylı gibi bir vaat var. Bütün ashab-ı kirama vaat var. Onların peşinden gidene de kıyamet günü büyük vaatler var. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin lisanından. Bu niye bu hadis-i şerif buraya geldi? Yani bir müjdeleme kültürümüz var bizim. Bu müjdeleme kültürümüzün örneği olarak bunu dinlemiş olduk.